Ali Kırca, O doğduğunda yıl 1948'di. Konya'nın Akşehir ilçesinde geldi dünyaya. Aslen Afyonkarahisarlı olan Ali Kırca 1963 senesinde rotasını İstanbul'a çevirdi. Burada Deniz Harp Akademisi'ni bitirdi. 1969 yılında deniz teğmeni olarak görev yaparken yayınladığı bir bildiri nedeniyle orduyla ilişkisi kesildi. Sonrasında çeşitli denemeleri oldu. Bir süre İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde ve Tıp Fakültesi'nde eğitim aldı. Ama içinde medyaya karşı farklı bir ilgi vardı. 1974 senesinde TRT'de muhabir olarak çalışmaya başladı. Aralarında Kırca ve Sarp Kuray'ın da bulunduğu 83 ordu mensubu 12 Mart'ta Sıkı Yönetim Mahkemesi'nde yargılandı. Solmazer davasından ötürü idamı istendi. Hürriyet'ten Ayşe Arman'a verdiği röportajda kariyerine nasıl başladığını şöyle anlatmıştı ünlü televizyoncu. 12 Mart darbesinden sonra Bahriye'den ayrılınca parasız kaldım. Ailemin ekonomik durumu bozulmuştu. Cep harçlığım bile yoktu. Bir taraftan tıp fakültesine devam ederken bir taraftan da ilaç reprezentı olmak için bir ilaç şirketine başvurdum. Presentable bulmadıklarını söylediler, olmadı. Tipimi beğenmemişler. Sonra büyük bir reklam ajansından birine, hadi söyleyeyim adını, Man Ajans'a gittim. Metin yazarı olabilecek kabiliyette görmediler. O da olmadı. O zamanlar televizyon haftada 3 gün 3 saat yayın yapabiliyordu. O yayınlardan birinde tesadüfen eleman arandığını duydum. Ertesi gün Harbiye'deki radyo evinin kapısını çaldım. O duyuru hayatımın akışını değiştirdi. 40 yıl boyunca sadece televizyon haberciliği yaptım. Kendimi hiçbir zaman gazeteci olarak tanımlamadım. Ama istediğim bu muydu tartışılır. Benim para kazanmam lazımdı. Çeşitli işlere başvurdum. Sadece TRT'de iş bulabildim. TRT'de çeşitli görevlerde çalışan Ali Kırca, TRT Haber Daire Başkanlığı'na yükseldi. Yurttan Dünyadan ve 32. Gün programlarını hazırlayıp açık oturum programını yönetti. Önemli liderlerle yaptığı röportajlar sayesinde tanınırlığını arttırdı. Bir dönem TRT Washington temsilcisi olarak görev yapan Kırca, daha sonra özel televizyonlarda çalışmaya başladı. 42 yaşında 40. Paralel programını Washington ve New York'ta hazırlayıp sundu. 1993 yılında Türkiye'ye döndüğünde ise ATV Haber Dairesi Başkanı oldu. 1 Şubat 1994 tarihinde Türkiye'nin ilk anchorman'i olarak ATV Ana Haber Bülteni'ni sunmaya başladı. Hemen ardından yayın hayatına başlayan Siyaset Meydanı programıyla gündemi belirleyen tartışmalara ev sahipliği yapmaya başladı. Tüm kanalların peşinden koştuğu Kırca, ATV ile olan anlaşmazlığı son aşamaya gelince Star, TRT ve NTV gibi kanallarda çalışmalarını sürdürdü. 2001 yılında Star Televizyonu'na, 2002 yılında NTV'ye geçti.
Sesinin güzelliği ve şarkı söyleme yeteneği de artık herkesçe bilinir olunca Habersiz Türküler adlı bir türkü kaseti bile çıkardı. Barış Manço'ya olan hayranlığıyla da bilinen Kırca, Yüreğimdeki Barış Şarkıları adlı albümde Güle Güle Oğlum adlı parçayı okudu. Bu arada NTV'de de uzun süre kalmadı. Tekrar ATV'ye dönen Kırca, Sabah gazetesinde köşe yazarlığı da yaptı. 2 yıl kadar Anadolu Üniversitesi'nde televizyon haberciliği dersi verdi ve Bahçeşehir Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. Bunca çalışmanın karşılığında çok sayıda ödül aldı. Sunuculuğunu üstlendiği Siyaset Meydanı programına katılan konuklar FETÖ ile ilgili çarpıcı açıklamalar yapmıştı. Ali Kırca programdan sonra Sabah gazetesinde şunları yazmıştı. Son günlerin en can alıcı sorusu şudur: düğmeye kim bastı? En çok merak edilen, en çok araştırılan, buna karşılık cevabı bulunamayan bu soruya en kestirme yanıtı verebilirim. Ben bastım. Eğer geçen hafta konuyla ilgili bir siyaset meydanı programı yapmaya karar vermeseydim ve bunun sonucunda bazı kasetler ortaya çıkmasaydı bütün bu gelişmeler yaşanmayacaktı. Öyleyse düğmeye ben bastım. Zamanlama da bana aittir. Kasetlerin derin devletin istemiyle yayımlandığı ya da uzun süredir elimizde olduğu ya da daha 40-50 kaset olduğu ve benzeri. Biliyorum ki hiçbiri doğru değil bunların. Bu deşifrelerden sonra program konuklarından Doktor Türkan Saylan, bunları konuştuğumuz için yarın başımıza ne gelecek bilmiyorum demişti. Aynı programa katılan Necip Hablemitoğlu ise FETÖ ile ilgili araştırmalarını dile getirdikten ve yayından 3 yıl sonra bir suikaste kurban gitti. İddialara göre bu program yüzünden de Ali Kırca'nın kaseti bir anda medyada dolaşmaya başladı. Söylenenlere göre kaset ilk önce ATV yöneticilerine gönderildi. Ancak yöneticiler bunu etik bulmayıp kaseti çöpe attılar. Bu sefer görüntülerin kısa bir versiyonu medya çalışanlarına mail olarak gönderildi. Ve bundan sonra artık işler içinden çıkılmaz bir hale geldi. Gazeteci Cengiz Semercioğlu kasette yer alan kadını bulup röportaj yaptı. Zira kadının Ali Kırca'ya şantaj yaptığı iddiaları ortada dolaşıyordu. Ancak söz konusu kişi şantaj yapmadığını üstüne basa basa söylüyordu. Görüntülerde yer alan kadın, birlikte çektik. Görüntülerde yok ama kamerayı düzelttiğimiz anlar bile oldu. Ev değil orası, otel odası. İkimizin de içtiği bir geceydi. Ben ondan daha sarhoştum. Görüntülerin tamamı 18 dakika açıklamasıyla magazin gündemine bomba gibi düşmüştü. Bütün bu olaylardan sonra Kırca'nın ekrana çıkıp çıkmayacağı herkes için merak konusu olmuştu. Nitekim Ali Kırca mesleğinden vazgeçmedi ve bir süre ekrana çıktı. Ancak bu süreç çok uzun olmadı.
Show TV'ye transfer olan Kırca mesleğine bir süre burada devam etti. Ancak Ciner Grup, TMSF'ye ait olan bu kanalı satın aldıktan sonra Ali Kırca ile yollarını ayırdı. Ali Kırca ekran önündeki son görevini burada yapmıştı. Ekranlardan uzaklaşmasıyla ilgili Hürriyet'ten Ayşe Arman'a verdiği röportajda şunları söylemişti. Ben bırakmadım televizyonu, o beni bıraktı ama herhangi bir olumsuzluk aramıyorum arkasında. Kanal sahip değiştirdi, yeni sahipler de benimle çalışmak istemedi. Ben 20 yıl anchormanlik yaptım. Bu ne demek biliyor musun? 20 yıl boyunca her gün aynı saatte tam 19'da ekranın önünde ve kameranın karşısında olmak zorundasın demek. Bunu yaptım. Siyasi açıdan da bakılabilir ama başka bir sürü faktör de söz konusu. Medyada köklü bir değişim yaşanıyor. Bizim başladığımız dönemde bir önceki dönemi sürdürebilmek nasıl mümkün değilse, şimdi de bizim dönemin habercilik modelini sürdürebilmek mümkün değil. Birant, Uğur ve benim dönemimden söz ediyorum. O anchormanlik modeli artık istenmiyor, seyirci istiyor ama siyasi iktidar karşı. Fakat bu yalnız bize özgü bir şey değil. Yaşlanmış değil ama yorgun hissediyorum. Yorulmamak mümkün değil. 20 yıl aralıksız yapılan bir işin yorgunluğu bu. Ağaçlar ayakta yorulur. Ben de ayakta yoruldum. Hem metafor olarak söylüyorum hem de gerçek anlamda. 10 saate yakın siyaset meydanı sunuyordum ayakta. Kırca bunlar dışında Süper Baba, Sıcak Saatler, Oyun Bozan, Kurşun Yarası ve Dikkat Şahan Çıkabilir gibi filmlerde kendine hayat verdi. Her ne kadar ekranlarda sık görmesek de markaların panellerinde ve çeşitli toplantılarda konuşmacı olarak yer almaya devam etti. Yıllardır kendisini görmediğimiz Ali Kırca geçtiğimiz günlerde Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'yı ziyaret etti. Başkanın yayınladığı fotoğraftan Ali Kırca'nın son halini de görmüş olduk. Özel yaşamına değinecek olursak Seray Kırca ile evli olan Ali Kırca'nın Candaş ve Ozan adında iki oğlu var. Kitapta yazan ünlü televizyoncu, şimdi iyi haberleri veriyoruz, Futbol Hayattır, Altanlar Meydanda, Vakitsiz Şarkılar, Öteki Bahçe, Dedemin Kırmızı Kamyonu adlı kitaplar kaleme aldı. Bir süre Galatasaray Kulübü'nün medya ve iletişim direktörü olan Ali Kırca'nın ücreti tüm camia tarafından fazla bulunmuş ve aldığı maaş Galatasaray'da tartışma konusu olmuştu. Sarı Kırmızılı Kulübün resmi internet sitesinden yapmış olduğu açıklamada Galatasaray Spor Kulübü'nde medya ve iletişim direktörü olarak görev yapan Sayın Ali Kırca, kitap çalışmalarına zaman ayırmak amacıyla kulübümüzdeki görevinden ayrılma arzusunu bildirmiştir. Özellikle yazın alanındaki yeni projeleriyle ilgili heyecanı tarafımızdan da anlayışla karşılanmış ve ayrılma isteği üzülerek de olsa kabul edilmiştir ifadelerine yer verilmişti. Biz de Ali Kırca'ya bundan sonraki yaşamında mutluluk ve sağlık diliyoruz.